Bu proje bizi çok heyecanlandırdı çünkü yazılım alanı kadın istihdamının oldukça düşük olduğu bir alan.
15 ay süren Ada Lovelace Akademi projemiz kapsamında 4 farklı yazılım akademisi yaptık ve her akademide 96 saat teknik eğitim verdik. Ve bununla birlikte 97 başarılı mezunumuz oldu ve 17 farklı özel sektörden şirkette projemiz kapsamında işbirliği kurduk ve 12 kadın ise bu proje sonunda işe yerleşmiş oldu.
Gerçekten bizimle beraber aynı hedefte giden farklı özel sektör işbirlikleri de var. Bu da şu demek, yani aslında bu savunuculuğu sadece sivil toplum olarak biz değil, özel sektör de bizimle omuz omuza yapıyor.
Okuduğum bölüm yazılım alanından farklı bir bölümdü ve SistersLab sayesinde kendi alanımdan farklı bir alanla tanıştım. Bana yeni bir pencere sundu ve geleceğimi de yazılım sektörü üzerinden ilerletmek istiyorum.
Staj programımız kapsamında SistersLab üzerinden kadınlara yer vererek 4 farklı stajyer arkadaşımıza bu fırsatı sunduk. Ağırlıklı olarak teknoloji ekiplerinde görev aldılar. İçeride de bu farkındalığı pekiştiriyor olduk.
SistersLab Derneği'nin düzenlediği Ada Lovelace Akademi'nin projesine katıldım. Bu proje sayesinde bir yapı marketi zincirinde iş analisti olarak çalışıyorum. Günümüzde kadınların iş hayatında özellikle teknoloji ve yazılım şirketlerinde çektiği zorlukları, önyargı ve fırsat eşitsizliklerini biliyoruz. Bu proje sayesinde kadınların ihtiyaç duydukları bilgi ve özgüveni sektördeki yerlerini daha güçlü kılmalarını sağlıyor. Ben de benim gibi kadınlara ilham olmak istiyorum. Bu vesileyle de SistersLab'e ve Sabancı Vakfı'na destekleri ve emekleri için teşekkür ederim.